Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı geceleriniz olsun. Bu arabalara bizlere gerçekten gönül veren değerli dostlarımız. Süha kardeşim geldi. Bugün hanemizde bizi ziyaret etti. Onun aracını e, bilgisayara bağladık. Değerlerini kontrol ediyoruz. Uzun yola çıktık. Arabanın e, gaz yemesi, arabanın çekişi, arabanın gidişi şöyle tarafımızdan bir video altına alındı. Ee, en son içerik videosu paylaştığımızda e, arabaya ilk marş yaptığımızdan bu yana arabanın sağ solu kurcalanmadı değerli dostlarım.
Sadece egzozunu yaptırdım.
Sadece egzozu yapıldı. Egzozda da zaten böyle bir kablo müşür anlamında bir şey yok.
Evet.
Bilgisayara bağladık. Arabada e, kesinlikle arıza ışığı ya da arıza ya da bir kayıt düşmemiş. Hani benim silmem gereken, e, düzeltmem gereken bir şey olmadı. Ben de hayatımda ilk defa böyle hani e, güçlendirilmiş şekilde e, motor gördüm bu arabayla alakalı. Süreci de oldukça yakından e, takip etmeye çalıştım. Ev taşıma sürecimle kafa kafaya geldi çünkü bu durum. Ee, buradan giderken kendi evimden e, şeye doğru otobana, otobandan Payas istikametine, sonra tekrardan dönüş. Arabanın tepkisi falan gayet güzel. Hem bir rodaj anlamında bir e, sürüş olsun, hem gaz tepkilerini görelim, hem neler veriyor onu görelim anlamında sürdük biz bunu. E, şunu fark ettim. Güçlü arabanın e, rölantisi de biraz güçlü olması gerekiyor. Ne yapmam gerektiğini tespit ettim. E, takıldığım yerler varsa e, bu işten ekmek yememi sağlayan, bu işte geliştirip üzerine koymamı sağlayan e, ustalarımızla, dostlarımızla istişare ettim, görüştüm. E, bu arabanın rolantisini arttıracağız değerli dostlarım. Enjektörleri zaten yüz üzerinden doksan dokuz şeklinde çıktı. Bir tanesi sıfır bir milim eksikti. O da zaten <laughs> yani o kadar küçük bir değer ki mikron değer. yüzde yüz diyebiliriz yani. Rolantisini yükselteceğiz arabanın. Ondan sonra e, Süha kardeşim e, bu süreçte aracını kullanmaya devam edecek. Ne mutludur ki bize e, hiçbir sensör anlamında, tesisat anlamında, e, bir işleyiş ve uyum tarzı anlamında tek bir arıza dahi olmamış arabada.
Kusurumuz olmamış.
Bu gerçekten hoş.
Aynı zamanda klima tesisatı da yapıldı. Onda da ayrı bir hata çıkmaması.
Evet, e, su kompresörü falan söküldü klimanın.
Klimamız da aktif bu arada arkadaşlar.
Kompresör bakıma girdi, klima tesisatı bakıma girdi.
Ya klimamız da güzel soğutuyor.
Ak-
Yani memnunum. Korna takmadım abi daha kornayı.
ak- akabinde ondan sonra evet, korna çalmıyor değerli dostlarım.
<laughs> Kornayı dükkanda unuttum.
Onu da şey yaptım, fark ettim şimdi. Kliması zaten dijital. Isıtmada da soğutmada da benim klimamdan üstün bu arabanın kliması. Dijital olduğu için muhtemelen.
Bilmiyorum vallahi, onu tecrübe etmedim.
Ee, bilmiyorum, belki analog klima da öyledir ama ben de kompresörüme bakım yaptırdım. Radyatör falan değiştirmedim değerli dostlarım. Hani ge- gerek duymadık ona.
Ben de değiştirmedim. Ama yağ değişti. Keçe ve bilyalar değişti.
Keç, bende bilye değişmedi. Kompresör bakıma girdi komple.
Yok ya, maşallahı var. Yani motorun hani, e, şu anlamda gaz yiyişi, tepkimesi falan gerçekten çok tatlı, çok hoş.
Tok bir sesi var değil mi?
E, güzel bir işçilik çıktı. Ben inanıyorum bu konuda güzel bir işçilik çıktığına.
Daha güzelleri sizlerin olur abi inşallah. Allah gönlünüze göre versin.
İnşallah. E, bu da bize büyük bir tecrübe oldu değerli dostlarım. Büyük bir tecrübe oldu. Bununla alakalı, e, dediğim gibi arıza kaydı düşmemesi, yani bir şeylerin, tabi tabi şuradan hemen gösterebilirsin, bir şeylerin böyle arızaya düşmemesi beni çok mutlu etti.
Göstereyim mi bir? Tabii. Öf. Evet, arıza kodumuz yok.
Daha önce de bahsettiğimiz gibi Süha sıfır Ç T S bu arabanın orijinal, e, gaz kelebeği konum sensörü, potansiyometre diye dediğimiz, tabir ettiğimiz, e, parçayı da aldı. Takmadık. Şu anda benim ilk Süha'yla tanıştığımda deplasmanda diye hep belirtiyorum, sanayi ortamında, e, yapmıştım ben. Çok da güzel ayarlamışım, e, şeyini, fiziki durumunu,
Evet. Aynı zamanda elimize sağlık. Lafını da vallahi biliyorum da eee tesisatımızı yaptıktan sonra özellikle gaz kelebeği konum sensörünün ayarlarını vesairesi eee, çok güzel oldu gerçekten.
ayarları vesaire. Tabii direnç, direnç azaldı. Ee, iletişim, şey, etkileşim arttı arabada.
Ya şöyle açık konuş. Heh,
Direnç azalınca etkileşim de artıyor.
yani eee, şöyle açık konuşmak gerekirse sen galiba dört buçuk saat falan uğraşmıştın. Hatta en son İbrahim abi o kadar ayakta kaldı ki dedim abi bak dur, bir bardak çay verdim kendisine. O Allah razı olsun, o kadar çok uğraşmıştı.
O, o dört buçuk saat muhabbetini kimse anlamayacak. Ee, ondan emin olabilirsin.
Eee, ama gerçekten yani e, çok
Matematiksel bir hesap ve fiziki durumun hesabı vardı orada.
ama e, bu kadar da samimi değildik yani. E, iki günlük ama gerçekten uğraşmıştı.
Değildik ama ben her insana karşı, e, o dostlarıma ve müşterilerime karşı o ayırt etmiyorum.
Allah razı olsun. Şimdi evet,
Herkese aynı işi uyguluyorum. Hatta tanımadığım insanlara daha çok ilgileniyorum ki, e, acaba dostlarıyla daha mı çok ilgileniyor deyip de gönül koymasınlar diye.
evet,
Dostlarımız zaten bizi biliyor. Her an ulaşabilir ama bizi tanımayan insanlar her an ulaşamazlar bizlere. Hele de uzaktan gelmişlerse bununla alakalı.
evet.
E, çok <laughs> uğraştım.
<laughs>
Gene korna çalmadı bu arada. <laughs> Adam da yanlış anlayacak şimdi.
Eee, Olabilir.
Değerli dostlarım, sizlere bir de kötü haberim var. Ee, onu da paylaşayım hemen. Ee, birkaç gün sonra yaklaşık bir ay kadar ben buralarda olmayacağım. Başka bir yere çalışmaya gideceğim değerli dostlarım.
Maalesef.
O süreçte sizlere telefondan teknik destek vermeye, e, o anki hayatımın bana verdiği imkanlar çerçevesinde yardımcı olacağım. Anında size dönüş yapamazsam sonrasında kesinlikle dönüş yapacağım. Yedek parça anlamında sizleri mağdur bırakmayacağım. Parçalarınız sorunsuz şekilde çıkmaya devam edecek. Ama tabii ki ben gidip kargoya bırakamayacağım. Toptancılarım sayesinde, e, bu işleyiş, e, devam edecek değerli dostlarım.
Çift kargo gelebilir sizlere. Kargonun birisini ben öderim, diğerini siz ödersiniz. O sonuçta sizin suçunuz değil. Bunu da sizlere göstereyim, söylemiş olayım.
Evet.
Şöyle bir hızlanmak isteyeceğim.
Durup böyle deneyelim istersen.
Durup arabaya da çok kıyamıyorum. Benim de olmayınca.
Evet. Yok abi, can sağ olsun.
Şimdi şöyle değerli dostlarım bir
Durduk. Hatta potansiyometre ayarımız da şu an eee, otuz bir.
otuz bir yirmi dokuz şeklinde.
Evet. Evet.
Tabi bunu otuz beşte de çıkartacağız. Şöyle bir yükleneyim bakalım.
Hadi bakalım, bismillah.
Yapıştırıyor ya. Vallahi maşallah yapıştırıyor yani. Arabada turbo, yani turbo varmış gibi.
Evet.
Linea kullananlar bilir değerli dostlarım. Ben Linea da kullandım. Bu arada Linea forumlarında da benim çok büyük hizmetlerim oldu. Kimse bilmez. Hatta onlarla ülke içerisinde e, toplantılara da katılıyorduk böyle. Orada Linea'nın turbosu böyle bin yedi yüz devirde açar. Böyle ağır kalkar. bin yedi yüzde bir açar arkaya bir yapıştırır. Aynı Linea turbosu gibi e, bu arabada turbo açıyormuş gibi şey veriyor. E, tepki veriyor.
Tepkileri öyle, evet.
Arabada şu anda L P G sistemi iptal. Hala araştırma içerisindeyiz.
Siyah'la İbrahim kavga edecek.
Ama gerçekten araştırma.
<laughs> Günlük on kere arıyorum adamı. Abi bu ne yapacak bu L P G işini diye.
Yani küçük enstantaneler vermek gerekirse Prins taktırsak mı diye düşünüyoruz ama Prins'te de Valtek tip enjektörler yok. Ee, bu konuda Süha'da Valtek tip enjektörler e, anlamında direttiği için e, bir mesafe kat edemiyoruz. O benim Cangaz Dakota'lara aşık oldu.
Evet.
Cangaz Dakota'larla birlikte sistemin komple uyum içerisinde çok güzel bir şekilde çalıştıracak bir sistem. Acaba Cangaz'ın parsını taksak, işte Cangaz'ın kendi kombi, kombiniyle bunu kombinlesek entegresi, ekusu sistemiyle nasıl olur?
Nasıl bir...
Yolda test anlamında.
Bir debriyaja bassana abi.
Ee, fren, e, frene işte ne, aman ne freni ya?
Evet.
Aha, Prins marka e, L P G kitini taktırdığımızda Prins de çok üst düzey bir e, kit biliyorsunuz değerli dostlarım. Bizim arabamıza fazla, size öyle söyleyeyim. Zaten
Hatta L P G'ci üç kere sordu. Abi tipoya mı taktırmayı düşünüyorsun diye.
çok güzel bir içerik videosu. Bunun montajını yapacak ustamıza da çok güzel bir içerik videosu. Bize de çok güzel bir içerik videosu çıkacak bu durumdan. Ee, ama dediğim gibi Valtek e, tip enjektörün şu anda olmaması uydurulabilir mi? Hani pahalıdır bunlar biliyorsunuz, e, euro anlamında geliyor bunlar. E, onu alıp e, Cangaz'ın Dakota ikili bir buçuk on püskürtme gücüne sahip enjektörleri takınca uyum olayı risk. Yani hadi geri sökelim beğenmedim muhabbeti de olmaması gerekiyor. O yüzden e, büyük araştırmalar içerisindeyiz. Bunlarla alakalı sizlere çok güzel e, içerik videosu da üreteceğiz.
Çok güzel şeyler olacak. Genel anlamda ben motoru da beğendim zaten.
Yine sağlık abi, sağ olasın.
Ben sözü Süha'ya bırakayım biraz. Kendisi konuşsun.
Vallahi abi bugün eee, ilk defa mesai çıkışı evime gittim. <laughs> Sanayiye uğramadım yani. Kapıyı açtığımda annem oğlum hoş geldin bir ay sonra evine dedi. Onu diyeyim yani eee, sen de Allah razı olsun. Evime ev taşıdın ama gene de <coughs> elinden geldiğince yardım ettin. Ya tabiri caizse sanayide yatıp kalktım diyebilir miyiz?
Yani diyebiliriz.
Ama eee, hiçbir şey olmasa kaputu açtığındaki görsel bile yaptığımız yani e, benim şanzımanı açık konuşmak gerekirse e, ağır kusurları vardı. Biraz daha devam edelim.
Edelim.
Yani şanzımanın kusurlarını biliyorsun mesela. Şu an nasıl olmuş sence arabanın vites geçişleri?
Yok, vites geçişleri falan bir kullanıcı olaraktan yani sana torpil geçmeyeceğim. Ee, güzel olmuş kardeşim.
Evet. Evet.
Gerçekten güzel olmuş. Sıkıntı yok.
Evet.
Ee, arabanın ivmelenmesi, arabanın hızlanması, gaz yiyişi gerçekten harika. Neyi beğenmedim?
Evet.
Potansiyometre ayarının sıfır otuz bir olmamasına kanaat ettim. Senin araban herkesin arabasından farklı olduğu için, motoru güçlü olduğu için rolantiyi yükseltmemiz gerekiyor.
Yetersiz mi kalıyor diyorsun?
Aynı Fırat abimin de dediği gibi selam olsun buradan ona. Ee, o ivmelenmeyi alabilecek, o homurtuyu duyabilecek şekilde rolantini yükseltmem gerekiyor. Bizim arabalarımız sekiz yüz elli rolanti çeviriyorken, örnek veriyorum sekiz yüz yirmi beş, sekiz yüz elli tatlı tatlı tintin çalışıyorken senin araban böyle çalışmaması gerektiğini fark ettim.
Evet. Evet. Evet.
Ee, senin arabanın rolantisini dokuz yüz ve civarı çevreye çıkartmam gerekiyor.
Evet.
Çünkü içindeki pistonların, subapların yanma odasında geçen yer-, ya-, ya-, gerçekleşen yanma durumunun düşük rolantide hantal kaldığını, yani tabiri caizse kana kana su içemediği gibi çalıştığını fark ettim.
Evet. Doyur beni diyor yani tabiri caizse.
Yani beni diyor doyur diyor. Benim diyor ürettiğim güce nazaran yakıt gelsin, rolanti gelsin diyor. Bunu da ne yaptık? Dikkatli birer, birer bireyler olaraktan fark ettik. E, gereğini yapacağız. Ondan sonra Süha bununla alakalı, e, hayatına devam edecek.
Şu an mesela arkadaşlar on bir dakikadır yolda videoda sizinle seyir halindeyiz.
on bir dakika oldu mu?
Oldu.
İyi, iyi, iyi.
Tekrar bakalım. Şu an e, gördüğünüz gibi arıza kodu yok arkadaşlar.
Arıza kodu yok, düşmeyecekti Allah'ın izniyle.
Hatta aracımızda şu an klimada açık geziyoruz. İçeride güzel bir soğukluk da oluştu.
Aynen öyle. Ee, bu bizim işimizin disiplin, işimize disiplinize olma şeklimizi gösteriyor. Gerçekten zaten, e, disipline kanalize olmakta sıkıntı yaşayan kişiler değiliz biz. Gerek çocukluktan bu yana yetişmişlik şekli, gerek şu anda çalıştığımız işlerimiz hep böyle belli bir disiplini gerektiren, e, şekilde.
Evet.
O yüzden sizlerin işi de olsun, kendi işimiz de olsun, kendimiz de zaten zor beğenen bireyleriz.
Evet. Evet.
Beğenmek zorundayız yaptığımız işi.
Evet.
Eğer beğenmiyorsak sıkıntı vardır.
Aslında disiplinli çalışıyoruz gerçekten.
Tabii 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 disiplinli.
Buradan da şöyle değinelim mi?
Şu an tek disiplinsizliğimiz odayı temizleyemedik.
<laughs> Tesisattan beri öyle duruyor değil mi abi?
He vallahi odayı temizleyemedik. Buradan da Eşref abiye selam olsun. Gerçi
Buradan şöyle bir selam verelim mi?
verelim.
Bu arabayı aldım alalı başta özellikle yani en çok emeği geçen Mustafa Tan ustam, İbrahim Başal kardeşim. Ondan sonra özellikle şu klima sistemi konusunda Selim abi çok yardımcı oldu. Bir, yani bir kere iki kere uğraştığı oldu. Ee, ne bileyim orijinal parça bulmamda bana yardımcı olan abilerim vardı.
Evet.
Şu an çok çıkma parça da aldım. Yenisini bulamadım. İsimleri aklımda değil. Ne bileyim dişliği bulmamdaki e, dişliği bana sıfır gönderen arkadaş olsun. Ya bütün dostlara selam olsun ya. Ben yaklaşık iki bin, iki bin on altıdan falan beri bu tipoların içindeyim diyebilirim yani. Daha önce de doksan üç bir tipo kullanmışlığım var.
Evet. Sana bir soru sorsam bana büyük bir içtenlikle cevap verir misin?
Sor abi. Cevap veririm abi.
Beni biliyorsun, yani artık tanıyorsun.
Evet abi.
Ben bu hayata eee, sulu yemek ustası
Evet.
Necmettin Usta'nın oğlu olarak hayata gözlerimi açtım ve işleyişimi böyle devam ettirdim.
Oğlu olarak. Evet. Evet.
Yani ben de bu mesleği öğrendim.
Öncelikle çok dürüst birisin bak. Yani gerçekten arkadaşlar, eee, sıcakkanlı, eee, <coughs> konuşmasını çok, konuşmayı çok seviyor.
Ha, o, o, o- onu ben bile biliyorum. <laughs>
Diksiyonu da güzel. Hatta, e, şöyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
İbrahim abi ben daha önce hiç görmeden, hatta bu arabayı almadan benim çocukluk hayalimdi bir M P I'ye sahip olmak. Araştırma yapıyordum. Daha aracı almadım. Marketplace'ta, e, M P I aracı bilgisayara bağlandığını öğrendim. Mesaj attım. Abi dört yoldayım dedi. Lan dedim nasıl dedim dört yılda bu arabayı bilgisayara bağlayan var mı? O zaman bana kısa bir ses kaydı atmıştı. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer M P I almasaydım bile sırf bu adamın yanına <laughs> tanışmaya gelirdim. Kendine de aynı şekilde ses kaydı attım zaten dedim. Abi o kadar güzel konuştun ki seninle tanışmak da isterim dedim ya.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi ben kendimi çok sonradan keşfettim. otuz bir yaşındayım ben. Allah nasip ederse otuz ikiye gireceğim.
Ya Allah insanoğlunu gelişime açık bir varlık yaratmış.
Hani ben lokantacılık mesleğine sahibim. Onun dışında ne iş yaptığımı zaten biliyorsunuz.
Evet.
Sonra ben eee, bu arabaya bindikten sonra yetersiz kalınan konulara yetmeye çalıştım. Çalışırken de geliştiğimi fark ettim. Acaba diyorum ben de sen gibi çocukluktan eee, gelişme sanayici olsaydım o zamandan belli şu an hangi konumda olurdum?
Evet. Şu an <coughs> benden de üst konumda olurdum ben açık konuşayım.
Estağfurullah canım, o kadar değil. Yani şu an bu seviyede buralara gelmeyi başardık. Yüce Allah bize bunu nasip etti.
Ee, evet ya öncelikle, e, çok güzel araştırmalar içindesin. Mesela, e, Kendi araçlarımızda bile denediğimiz şeyler oluyor.
Evet.
Ama ben şuna inanıyorum. Türkiye'deki yani kusursuz demeyeyim de en güzel M P I'ları kullandığımızı düşünüyorum şu an içinde mesela. Gördüğüm kadarıyla öyle.
Nazar, nazar değmezse inşallah e, o, o şekilde işleyişe sahibiz değerli dostlarım.
İnşallah, inşallah. Şunun yüzünden çok başım ağrıdı mesela benim dijital klima yüzünden. Ya abi ki, adam buraya bildiğin kornalı çekme düğmesi takmıştı. Kardeşim bununla dijitallerin kliması çalışmaz, kaloriferi de çekmeli düğmeli olarak kullanırsın dediler bana. Ben bu arabaya komple orta konsol aldım, klima paneli aldım, klima rezistansı aldım, klima tesisatı aldım. Ama çalıştırdım bak şu anda ben üşüdüm, hatta <laughs> kapatacağım klimayı.
Kapat kapat. Kliman güzel çalışıyor. Sizleri de sıkmak istemiyoruz. Aslında bizlerin çekmiş olduğu videoyu e, heveslileri için film tadında izlensin istiyoruz. Bazı insanlar böyle videoları izlemekten keyif alırlar. E, aslında yani herkes meşhur oluyor. Biz de arabalarla alakalı bir film mi çeksek acaba?
Olabilir abi.
İşte yani Tempra Tipo'nun doğuşu falan diye. Ben be- benim gerçekten ileriye dönük hayallerim var.
Kitapçıklarından başlarız işte.
E, Bazı şeyleri başarabilmek için insanların imkana ihtiyaçları var.
Çok yok, istediğin yere git de çok kısa bir araya gireyim.
Sola mı dönüyor?
Ben seninle birlikte e, sanırım yanlış biliyorsam düzeltin arkadaşlar, Bursa'da Tofaş fabrikasının müzesi var diye biliyorum.
Evet.
Orada ben bilerek iki bin model e, lacivert renkte bir M P I Tipo var diye biliyorum, son üretim.
Evet.
Yani birlikte oraya gitmeyi düşünüyorum seninle.
A- Acaba bize bir tek- teklif gelmez mi? Mesela yani ben çok isterdim. Böyle gü- gü- güzel bir araba fabrikasında arabalar üretilirken kalite anlamında daha kaliteli hani neler yapabiliriz diye araştırma ekibinin içerisinde olmak isterdim.
Hasta oldum arabaya yapacağım diye.
Sıfır üretilen arabalarda e, montaj hatasını bulmak isterdim. Bu arka tamponun arka çamurlukla e, birleşme anlamında simetri ne kadar, sol solun ne kadar, işte bu tür şeyleri araştırmak isterdim. Mesela arabaya yalıtım anlamında bir şeyler yapılabilir mi? E, mesela Fiat grubu ülkemizde birçok ticari ve orta kesim e, ailelere araba üretme konusunda çok başarılı. Mesela bu kadar çok satılan arabaları maliyet de eklemeden daha güzel neler yapabilir, e, onları araştırmak ve hep böyle benim değişik çalışmalarım var aslında da biliyorum ben ama bunları kendi arabamızda yapıyoruz işte yalıtım yaparak vesaire. Ben önemli bir teklif almak isterdim yani daha fazla tanındıktan sonra, daha çok sevildikten sonra bir şeyleri geliştirme ekibinde olmak isterdim. Çünkü ben seviyorum. Dediğim gibi kendimi sonradan fark ettim.
Evet.
Bilmiyorum, Allah gönlümüze göre versin.
Amin amin. İnşallah.
Ee, mesleki olarak hayatımızda değişikliklere gideceğiz. Allah nasip ederse.
<coughs> İnşallah.
Bakalım, iyi olur inşallah. Ben e, Arabayı da beğendim. Süha kardeşime de hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi. Senin de eline sağlık. Sen de e, elinde yediği yerler var.
Diline yüreğine sağlık. Biz, bizi seven dostlarımız da bu yirmi yirmi beş günlük süreçte e, gönül koymasınlar bana. Lütfen rica ediyorum.
Ama yani e, lafını da balla bileyim.
Evet.
E, pazartesi günü söküp cuma günü takmadık motoru. Yani gerçekten uğraşınca bazı şeyler oluyor. Sadece onu söylemek istiyorum. Başka bir şey demiyorum.
Tabii ki canım, tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Dostlarımıza kendilerine iyi bakmasını diliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz değerli dostlarım.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şöyle son kez bir arıza kodunu gösterelim mi? Tekrardan.
Göster bakayım hadi.
Kaç dakika? on sekiz dakikadır geziyoruz araçla.
dokuz dokuz ikiye böleriz videoyu, paylaşırız.
Arıza kodumuz yok.
Yok kardeşim, sıkıntı yok.
Hadi hayırlı geceler arkadaşlar. Görüşürüz.